İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Türkiye'nin tartışmasız, en tarafsız, en objektif haber kanalı Yalaka T V'den herkese sevgiler, selamünaleykümler. Ben ailenizin en kırmeni Deha Sansar. E, bu arada bildiğiniz gibi sevgili izleyiciler, pis vatan haini, pis vatan haini C H P davasını satıp yol arkadaşlarını yarı yolda bırakan İYİ Parti, sözde Deva Partisi ve Gelecek Parti yasaklı oldukları gerekçesiyle kanalımıza asla ve kata gelemeyecekler. H D P'yi zaten söylememe gerek yok. Onlar doğuştan yasaklı. Ama ismi geçen partilerin dışında kalan tüm yerli ve milli parti temsilcileri Tarafsız Haberciliğin Merkezi Yalaka T V'de her zaman fikirlerini özgürce ifade edebilirler. O kadar da tarafsızız işte. Sevgili izleyiciler, bugün konuğumuz Ekonomi Bakanımız, yakışıklı damadımız, dolar, euro, sterlin ve bilumum vatan haini kurların korkulu rüyası Sayın Dolar Albayrak Bey. Ee, efendim hiç vakit kaybetmeden e, sormak istiyorum zat halinize. E, tabii ben şimdi ekonomiden anlayan biri değilim ama e, efendim dolar yükselince e, ben bir telaşlanıyorum işin doğrusu. Yani kur yükselince adeta ödüm bir taraflarıma karışıyor, açık konuşalım. Yani euro yükselince affedersiniz küçük şeyimi yutuyorum ben. Yani tabii eyvah diyoruz, yani ne olacak şimdi? E, Peki telaşlanmalı mıyım e, Sayın Bakanım? E, telaşlanmalı mıyız ya da?
<laughs> Ya alem adamsınız Deha Bey ya. Birincisi, birincisi şunu bir sana sorayım. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
E, hayır efendim, e, T L üzerinden veriyorsunuz ya maaşımı.
E, peki kaç lira maaş <clears throat> veriyoruz sana mayış? Kaç lira?
Fiskos, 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 fiskos.
Oo, vay, çokmuş la, seni köfte hor seni iyi veriyormuşuz ama ha. Peki bir saniye. E, senin dolar borcun var mı Deha Bey?
Hayır, hayır efendim, Allah korusun. Allah korusun, borç morç yok. Dolar borcum yok.
Heh, değil mi?
Allah ne ağzınızdan yel alsın efendim, nasıl konuşuyor?
Yani peki, peki dolarla senin bir işin var mı ya?
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok efendim. Allah'a şükür yok.
Ha, soruyorum, dolarla senin ne işin var?
Ee, yani benim yok efendim de hani ben halk adına soruyorum şu anda soruları, o yüzden.
Ya Deha Bey saçmalamayın Allah aşkına ya. Halkın böyle bir derdi yok ki. Halkın dolar diye bir derdi yok ki. Halk diyorum bak, halk. Dolar kim, halk kim ya? Herkes haddini yerini bilsin lütfen. Halk dediğin makarnasını, kuru ekmek soğanını yer, oturur oturduğu yerde. Ya dolar, euro dediğin şey çıkar da iner de. Çıkar da iner de. Çıkar iner, çıkar iner, çıkar, e, çıkar, çıkar, çıkar. Ama bu halkı ilgilendirmez.
Dolar, euro filan asıl bizim gibileri ilgilendiren konular Dehacım. Ya Allah inandırsın Deha Bey, dolar düşecek diye ödüm kopuyor. Geceleri uykularım kaçıyor. Şimdi malum benim depoda, Zula'da ayıptır söylemesi dünya kadar döviz var. Şimdi fakirlerin canı çekmesin de yani diken üstünde yaşıyoruz. Gerçekten bak bazen şu dolarla işi olmayan gariban vatandaşlarımıza o kadar özeniyorum ki. O kadar özeniyorum ki keşke diyorum benim de dolarım eurom olmasa da böyle kuş gibi hafiflesem. Onlar gibi böyle kafa bomboş rahat bir şekilde böyle uyusam diyorum, yastığa başımı koysam. E tabi sonra iki üç saniye falan düşününce saçma olduğunu anlıyorum. Ya diyorum ne saçmalıyorsun Dolar Albayrak diyorum, normale dönüyorum.
E, yani doların, euronun yükselmesi halkı ilgilendiren bir konu değil diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle değil Deha Bey. Olmayan bir şey bir defa halkı neden ilgilendirsin? Yani mesela sen bak mesela sen golf oynamaya gidiyor musun? Hiç hayatında golf oynadın mı? Golf sahasına gittin mi sen? Gidiyor musun?
E, hayır efendim, gitmiyorum.
Heh. Peki golf sahasının kirasının mesela artması, golf sopasının ya da topunun fiyatının yükselmesi seni ilgilendirir mi?
E, ya yok efendim, ilgilendirmez tabii ki de.
Messi mesela, Ronaldo, LeBron James gibi yıldızların bonservis ücreti diyelim ki her sene yükseliyor ki yükseliyor hakikaten de. E yükselsin varsın. Yüksel, sana ne? Sana ne? Ne yapacaksın? Yani eve Ronaldo mu alacaksın? Eve bir tane Messi alıp salonda tek kale maç mı yapacaksın ya? He? Ya bonservis bedeli yükselen bu sporcular seni ilgilendirir mi Deha Bey?
E, yok efendim, tabii ki ilgilendirmez beni.
Ha işte doların, euronun yükselmesi de halkımızı ilgilendirmez. Ya bak mesela Amerika Mars'a uzaya uydu gönderip duruyor değil mi? Araç gönderiyor sürekli. Elon Musk mesela. E, bizim metro turizmi gibi maşallah uzay seferleri düzenleyip duruyor şeye, Mars'a. Bu bizi A K P hükümeti olarak nasıl ilgilendirmiyorsa, bakın burası çokomelli. Biz Ayasofya'yı açmakla, Hasankeyf'e beton dökmekle, Galata Kulesi'ni hiltiyle, kazma kürekle restore etmekle uğraşıyorsak, halk da dolarla, euroyla ilgilenmeyecek. Bu kadar basit. Ya sen bugüne kadar dolarla makarna alan halk gördün mü? Var mı öyle bir şey? Görmedin değil mi? Ee, o zaman
E, peki, peki efendim, anladığım kadarıyla ekonomik dalgalanmalar, e, kurdaki artış filan fakir fukarayı değil, siz zenginleri ilgilendiren bir konu. E, peki siz zengin vatandaşlarımızın endişelerini giderebilmek, e, godomanlarımızın geleceğe güvenle bakabilmelerini sağlamak adına yeni bir ekonomik stratejiniz, e, ekonomik çözümünüz e, var mı efendim?
var efendim, var, olmaz mı? Sevgili vatandaşlarımız, çok sevgili halkımız, yeni ekonomik stratejimizi açıklıyorum. Yeni ekonomik stratejimiz şu: G D İ, yani görme, duyma, ilgilenme. Hani Avrupa yakasında Burhan Altıntop vardı ya, diyordu ya hani ben aslında yoğum diyordu ya. Ha, sen de doları, euroyu filan yok farz edeceksin. Ya yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey. Dolar, euro on T L'de olabilir, yirmi T L'de olabilir. Bu gayet olası bir şey. Olur yani. Ama ne yapacaksın?
Görmeyeceksin efendim, duymayacaksın, ilgilenmeyeceksin. Mesela e, D H B yanında şu anda senin dolar, euro falan bir şey var mı? Vardır. Vardır, sen de sen ne kirli çıkışsın sen, vardır.
E, <laughs> olması lazımdı efendim. E, bir dakika.
Heh, ver bakalım şimdi onu.
Bakayım şöyle. Heh. E, şansınıza varmış efendim. E, buyurun, buyurun efendim.
Alayım ben şu elli euroyu. Evet, gıcır gıcır elli euro. Şimdi D H B bir şey deneyeceğiz. Senden rica ediyorum bir gözlerini kapatır mısın? Kapat gözlerini. Heh, kapat.
E,
Şimdi sen bu elli euroyu görüyor musun şu anda? He?
e, hayır, hayır efendim, göremiyorum. E, şu anda göremiyorum.
Gör, görmüyorsun değil mi? Heh. İşte çözüm bu. İşte ekonomi yöntemi bu.
E,
G D I. Görme, duyma, ilgilenme.
a, gi, gi, ama e,
Görmek yok, du- duymak yok, ilgilenmek yok. Tamam mı?
e, e, Dolar Bey, e, Dolar Albayrak Bey.
Halkımız da ne yapacak? Böyle yapacak işte. Görmeyecek, duymayacak. Neyse, e, D H B benim gitmem lazım. Daha bir sürü işim gücüm var. Biliyorsun bu ülkenin para işlerini ben yürütüyorum. Değil mi? O yüzden vaktim yok, gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
E, euro, euro mu bir alsam? E, sizde kaldı çünkü.
Ha ya yok öyle bir şey. Yok ne yok öyle.
E, ama
Ne dedik? G D I görme, duyma, ilgilenme. Hadi kolay gelsin. Dolar, euro, euro falan yok öyle bir şey. Tamam mı? Ben aslında yoğum. Ben aslında yoğum, yok öyle bir şey. elli euro falan yok artık.
ha hayda hayda.
<laughs>
Euro gitti, euro düştü. Euro gitti. <laughs> ee, sevgili izleyiciler, e, Ekonomi Bakanımız Dolar Albayrak Bey e, <laughs> yumurtadan yine çıkarttı çıkartacağını hepimizi ikna edecek açıklamalarıyla gerçekten de e, gönüllerimize su serpti adeta. Bizi rahatlattı. Evet sevgili izleyiciler, arkadaşlar bir şey yapın ya. Benim yerime bir isteyin o parayı, kalmasın onda. Çok para o. Çok para ama o. E, bu akşamlık bu kadar sevgili izleyiciler. Tarafsız haberciliğin e, adresi Yalaka T V'den bugünlük bu kadar. Haftaya... Ya gitti elli euro ya. Gitti ama. Çık gittim bindim arabasına. Ama olmaz ki. Ama olmaz ki. elli euro bu. Çarp bakalım sekiz buçukla ne, ne, ne çıkıyor ortaya. Ah. Kapat kapat yayını kapat.